Dündar ne gerek vardı Allah aşkına şimdi böyle bir şeye ya?
Aa, olur mu Şüküfe? Mevlüt Usta'ma bir hayrat yaptırmışım çok mu? Elimden gelse ben ona türbe yaptırırdım, türbe.
İnanma buna Şükufe. Yüzüne bak yeşil türbe, içine gir tövbe estağfurullah tövbe.
Bırak ulan bırak!
Ya bırakın, ne yapıyorsunuz? Onlar benim çocukluk arkadaşlarım. Ee, görüşmeyeli uzun zaman oldu ha. Nasılsınız?
Şşş, ne yapıyorsun lan Stockholm Bilal? Dün bu adam bizi rehin aldı, sen bugün elini uzatıyorsun.
Aa, ne rehin alması be?
Evet, doğru duydum birinci ağzım. Bu Dündar denen presentable esasında yeraltı dünyasının karanlık bir köşesi.
Biz dün Cevahir'le sahilde birbirimize sarılırken bu kodamanın adamları kafamıza çuval geçirip bizi götürdü.
<laughs> Siz niye birbirinize sarıldınız lan?
Ee, şeyden sarılıyorduk ya biz. E, duygu patlaması oldu fitilim.
Ah Cevahir ah. Ben Dündar'ı çok eski tanırım. Sizi kaçırdığına falan inanmıyorum. Ha, yine bir duygu patlaması olur, birbirinize sarılırsınız. Belki içime bir kurt düşer yani.
Ay, olmuyor be. Yok ambiyansım, şimdi olmuyor. Ama sana yemin içiyorum ki doğruyu söylüyorum. Hala üzerimde bu koyu Bilal'in kül kokusu var. İnan ki tiryakim.
Lan oğlum kazık kadar herifler oldunuz. Şu düştüğünüz hallere bak be.
Lan!
Yok, şşt.
Bana bak! Gel lan buraya!
Şşt, tam kafanı kırarım ha! Şapsi! Şapsi!
Lan bırak lan!
Numara